Tamam.
Info var mı?
B var.
Tamam dönüyorum.
Hadi hadi hadi.
Ya böyle işin anasını bacısını s**eyim mi? Lan adam önümde, adam vuruyor, ulti bitti amına koyayım. Böyle bir şey mi vardı? Ulti bitti ulti. Ben böyle bir şeyin olduğunu haberim yok. Yanlışlıkla oldu. Helal, beni kaldırdı adam amına koyayım.
Hiç hoşuma gitmedi.
Oğlum adamla bir v bir atıyoruz, şey gitti.
Hızlı hızlı. Saldıran başlangıcında.
Ultim bitti am.
Dikkat, ben kaçar.
Ne? Ne?
Son otuz saniye.
Berkay rezil ya.
S**tiler beni.